Herkese selamlar. Bugün settingimiz biraz değişik çünkü e, bir görev aldım ve o görevi yerine getirmeye çalışıyorum. Belçika'da ayın beşi ile altısı civarı bir bayram kutlanılır. Sinterklaas Bayramı. Noel Baba, sonradan çakma Noel Baba'nın aslında orijinal hikayesine yakın bir hikayeye sahip olan bir hikaye. Neyse. Şu an beş derece donarak e, bu videoyu çekiyorum öğrencilerim için. Bir amacı var şöyle giyinip süslenmemin, süslenmemin <laughs> cumartesi haliyle. Ben cumartesi günü e, hiç makyajsız e, evde rahatlamayı tercih ederim. Ama bugün tabii bahçeme çıktım. Etrafı biraz böyle dekore ettim. Haftaya cuma, yani birkaç gün sonra bizim okula Sinterklaas e, ziyarete gelecek. Sinterklaas e, bir aziz, Aziz Nikola e, ve her e, ayın altısında sabahleyin çocuklar e, aşağıya indiklerinde, evet evden aşağı indiklerinde e, ayakkabılarının içinde hediye bulurlar. Eğer uslu durdularsa Sinterklaas onlara hediye getirir. İstedikleri bir hediyeyi ya da tatlılar falan böyle şekerleme. Ya da eğer uslu durmadılarsa kömür getirir ya da patates diyor öğrencilerim. Patat, ben uslu durmasam bu sene patatçısı, patat falan verecek <laughs> Sinterklaas diye. Belçika'da yirmi bölümlük bir dizisi çekildi. Ve birkaç sene önce, hatta beş sene oluyor evet, beş sene önce de ben e, bu dizide yirminci bölümünde Sinterklaas'ın eskiden aşık olduğu bir İspanyol kızını oynadım. E, çok gururla e, her sene paylaştığım videolardan biridir. E, yani bu çocuk e, hikayesinin, bu mitin, bu efsanenin bir parçası olmak e, çok enteresan. Yani bir nesil benim televizyondaki anlattığım bir hikayeyle, e, yorumladığım bir hikayeyle büyüdü. Hatta öğrencilerim bile e, videoyu gördüklerinde ya da anlattığımda ben o rolü oynamıştım diye, aa hatırlıyorum öğretmenim, ben seni gördüm ama seni tanımıyordum daha falan, şimdi herkese söyleyeceğim. Sinterklaas'ın eski sevgilisi benim öğretmenim <laughs> falan. Okulda hep şakası yapılıyor. The ex van de Sint deniliyor Flamanca. Sinterklaas'ın ex'i. Çok enteresan. Tabii adam aziz olmadan önce herhalde e, o da aşık olmuş. Tabii insanlık hali. Ama tabii benim karakterimi bırakıp gidiyor. Bir mektup yazıyor. Hatta o mektubu da şurada hazırladım <laughs> göstermek için. Çünkü çektiğim videoda bunu da anlatacağım. Biraz sonra geleceğiz o videoya. Yani Sinterklaas zaten zamanında o kadar iyi bir adammış ki çatıların üstünde gezmesi, hediyeler dağıtması falan gerekiyormuş. O yüzden mektuplar falan okuması gerektiği için, bu kadar çocuklarla ilgilenmesi gerektiği için, böyle bir misyonu olduğu için aşka, sevgiye pek bir zamanı yokmuş. O yüzden benim karakterim Zarzuela'yı bırakıp gidiyor. Tabii o da üzgün bir şekilde hüngür hüngür ağlıyor çeşmenin başında. Bir kuyunun başında hatta. <laughs> Her sene paylaştığımda aklıma hep bu şarkı gelir. Susadım çeşmeye, varmaz olaydım.
Vay Ferdi Tayfur var. Tabii sonra başka biriyle tanışıyor. Bir İspanyol askeri. Ve birbirlerine anında aşık oluyorlar, evleniyorlar, yedi çocukları falan oluyor ve sonsuza dek mutlu mesut yaşıyorlar. Öyle bir hikaye. Bunu Sinterklaas dizisinde anlatıyor eğer sor- sorduklarında. Sinterklaas bu kadar çocukları seviyor ama Sinterklaas'ın bir çocuğu var mı yok mu? O da diyor ben zamanında aşık olmuştum ama benim çocuğum yok çünkü hiç zamanım yok bu işlere. Ee, çünkü ben dünyadaki bütün çocukları mutlu etmek zorundayım. Ee, ama kendime ayıracak öyle bir zamanım yok falan filan. Ya bahaneye bak. Neyse. Bizim okulda da e, bu sene Sinterklaas gelecek tabii ayın altısında. Cuma'ya denk geliyor. Harika. Öğretmenler de bana sordu. Nayat dedi, biz Sinterklaas'a böyle şey blind date yapmak istiyoruz. Sinterklaas'ta mesela e, bir e, çay içmek, çay içmek ister misiniz, tanışmak <laughs> ister misiniz falan. Öyle absürt bir şey ki. Dedim ki tabii ki oynarım falan. Tabii ben zaten Sinterklaas'ın eski sevgilisiyim. Ben de bir aday olmak isterim, sevgili adayı. Dediler doğru, inanmıyoruz falan. Bunu senaryomuza falan koyalım, yazalım. Ee, böyle bir monolog öğrendim. Baştan sona e, bizim hikayemizi anlatan çok güzel. Ee, şimdi bir de ilkokulda ders verdiğim için bu hikayeyi böyle kullanabiliyoruz. Çok komik, çocuklar zaten çok mutlu beni gördükleri için. Onlar da şaşırıyor. Böyle beş altı yaşındaki çocuklar benim oynadığım bölümü gösterdiğimde dediler öğretmenim sanki sana benziyor bu ama sen olamazsın değil mi? Yok yok dedim ben, ne olacağım o Sinterklaas yıllar önce aşık olmuş falan. Olsa olsa benim ninem filandır. Sonra bir daha yakından çekim gördüler beni öyle bir sonraki e, sahnelerde filan. Ama öğretmenim bu sensin sensin. Çocukların kafası allak bullak oldu. <laughs> Neyse, güzel bir strateji. Her e, Sinterklaas dönemi diyebilirim ki uslu durun. Çünkü eğer uslu durmazsanız bakın Sinterklaas'ı tanıyorum. Size kömür ya da patates getirebilir. Ki patatesin de tadı güzeldir. Burası patates ülkesi. Korona zamanı restoranlar kapalı olduğunda patatesler satılmadı diye resmen bedavaya e, kilolarca patates veriyorlardı. Ya da çok çok ucuza inmişti sanırım. Çobanlar e, alın şu patatesleri de yiyin bitirin diye çağrı yapıyorlardı. Hatta devletin kendisi de çağrı yaptı sanırım. Pandemi zamanı e, ellerinde kaldı patates. Restoranlar kullanamıyor. Çok büyük bir kısmını restoranlar kullandığı için. O yüzden patates kötü bir e, hediye değil bence. Neyse, çekimlerimi yaptım. Şu an rahatladım. Bir de uçakların yakın olduğu bir yerde yaşadığım için durmadan durmam gerekiyor. Kesip biçmem gerekiyor. Bir selfie de çekeyim. Yarına hazır olur. <laughs> Hazır böyle güzelken kendi kendime çekiyorum. <laughs>
Aa, güzel güzel.
He, değil mi?
İşte sana çevir dediğim Gülü onun için dedim.
Bak.
Ha, şimdi olmuş.
Sana bir şey söyleyeyim. Şunları böyle kenara koydum ya, harika bir şey oldu. Sana göstereyim mi çektiğimi?
Güllerle mi?
Evet, bunlar böyle şey, bir de buğulu görünüyor. Ben netim, arkam buğulu, bu buğulu. Sırf ben netim.
İyi iyi.
Güzel ha. Onay verildi.
İyi iyi.
Don...
Çektiğini seyrederim. Nece?
Flamanca.
Ha.
Şunu okudum.
Ha.
Ee, ama edit yapmam lazım ve göndermem lazım. Bir de birkaç selfie çekeceğim.
Çek çek. Kapatayım mı kapıyı?
Yok yok, ben de gireceğim çünkü dondum.
İyi.
beş derece mi şimdi?
Ne?
beş derece mi?
Bayağı soğuk Nayat.
Çok soğuk.
Kar soğuğu var ha.
Kar soğuğu var. Birazdan kar yağar. Her şey öğrencilerim için. <laughs> Onlar olmasa bu, bu hale kendimi düşürmezdim. Her şey sanat için, her şey öğrencilerim için. <laughs> Video. Hmm. Arkaya montajlasam mı koysam mı bilmiyorum videomu ama çok komik olacak. Altyazı falan da yaparım olmadı. <sighs> Hallettim ama. Dag Sinterklaas. Herinner je me nog? We hebben heel lang geleden iets moois gehad, maar helaas liep het niet zoals we hadden gehoopt. We waren zo verliefd. Maar ik krijg meer aandacht van uw knechten dan die van u. Je had het altijd druk met over de daken lopen, brieven lezen en cadeautjes uitdelen. Ik was vaak boos omdat je onze afspraken afzegde. En uiteindelijk liet je me achter met een afscheidsbrief. Toen soldaat Ramirez me aandacht gaf, kon ik na het verdriet om jou geen nee zeggen. Ik heb niet gevochten voor onze liefde en niet bij u gebleven. Het spijt me. Weet je, die soldaat heeft me in de steek gelaten en weggelopen met een ander. Wat ik eigenlijk wil zeggen is dat ik u bewonder. Niet alleen om wat je doet voor kinderen, maar ook om de liefde en zorg dat je uitstraalt. Mag ik alsjeblieft een nieuwe kans krijgen om te tonen dat ik echt serieus ben? Ik laat me niet meer afleiden door je knechten, door soldaten. Nee, ik heb enkel oog voor jou, Sinterklaas. Het zou een echte eer zijn om aan uw zijde te staan. <laughs> Om bij u te zijn, om u te begrijpen, om u te ondersteunen. En samen de magie van dit seizoen nog specialer te maken. Ik hoop dat ik een nieuwe kans mag krijgen om uw hart opnieuw te winnen. Ik ben er klaar voor. Ik hoop jij ook. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basın ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz.